Arkadaşlar, bugünkü menümüz domatesli bulgur pilavı. Bir adet soğanı yağda pişiriyoruz. Kızarıyor yağımız. Ve içine bir çay kaşığı tuz ekliyoruz. İçine doğradığımız 2 adet biberimizi atıyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi kızaran malzemelerimizin içine 2 adet domatesimizi kesip içine atıyoruz ve karıştırıyoruz. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı toz biber atıyoruz. Bu şekilde malzemelerimizi karıştırıyoruz. Şimdi içine bir kase bulgur bırakıyoruz. Bulgurumuzu iyice çevirdikten sonra içine suyumuzu ekliyoruz. Pilavın suyunu da ayarladıktan sonra pişmeye bırakıyoruz. Pilavımız pişmek üzere. Merhabalar, bugünkü menümüz tavuk kıymasından köfte yapımı. Biz tavuk kıymasının içine 100 gram kıyma, 100 gram kuyruk yağı ekliyoruz. İçine 2 soğan rendesi, içine bir de karabiber, tuz, pul biber, baharat ve kimyon ekliyoruz. Bir de içine 3 yemek kaşığı galeta unu ekliyoruz ve karıştırıyoruz bu şekilde. Köftelerimizi pişiriyoruz. Köftelerimizi pişiriyoruz. Hazır, afiyet olsun arkadaşlar.